Hiçbir şey.
Peki hangi oyun oynuyorsun? Bakabilir miyiz?
Roblox.
Roblox mu? En sevdiğin oyun mu bu?
Evet.
Oo, neredesin şimdi?
<coughs> Ben ne olduğunu ben de bilmiyorum aslında.
Ay, hasta mı oldun yoksa?
Hayır. Burnum tıkandı.
Aa, hop.
Ceyda, ben nereden anlıyorum biliyor musun?
Nereden anlıyorsun?
Şu kapıların camlarından bu yani.
Böyle geçtin. Aa, burası hastane mi?
Evet.
Aa, yoksa buradaki de doktor mu?
Doktor ama dişlerini bıçakla batırıyor, tüm dişlerini çıkartıyor.
O zaman bu dişçi.
Evet, tüm dişlerini çıkartıyor tıkır tıkır.
Dişçi o zaman.
Ama hiç yerine diğerlerini koymuyor.
Ay, kötü bir dişçi bu.
Evet. Kötü.
Bakalım biz de.
Bak bütün dişler burada.
Ay, hepsini çıkarmış. Kocaman ağızlar hem de.
Niye seviniyorsun ki?
Çok iğrenç.
İğrenç tabii. Az da iğrenç olur.
Hop. Şimdi nereye geldin? Yanındaki kim?
İyi. O da parkuru anlatıyor.
Aa.
Bak burada uyuyorlar. Uyuyor.
Bakalım. Uyandırsana onu.
Niye?
Niye uyuyormuş?
Bütün dişlerimizi çeker uyandırırsak.
Ay, kaç kaç kaç, çabuk kaç. Hop hop. Cihan, sen ne yapıyorsun? Ha? Ne izliyorsun? Film mi izliyorsun? Hop. Hey. Kilitlenmiş kardeşim filme Mahmutcan.
Bence de.
Hiç gözünü ayırmıyor, kırpmıyor bile. Baksana.
<laughs>
Şoka girmiş.
Bence de.
Ay. Hop bir tane kardeşine. Sen de mi kilitlendin?
Hayır.
<laughs> Hop.
Belki de kilitlendi.
Ay.
Koltuğuma kilitlendi.
Her yere tükürük mü olmuş onun? <laughs> Seni yiyecek.
Manyetik kaldırma bambaşka bir şey.
Sen bunu biliyor muydun?
Aa, bu filmin adı ne acaba? Çok güzel değil mi? Ne biliyor musun bu filmin adı?
Ne?
Bir Ay Masalı.
Ay masalıymış.
Aa!
Ay çöreklerinin hepsini sattım.
Ya.
Güven istiyorum.
Huysuz. Huysuz. Seni huysuz.
Ben de misafirimizin şerefine yeni bir şey deneyeyim dedim.
Hop. <laughs> Geldik. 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 Kara, böcük, böcük.
Böcek gel.
Geldi. Geldi, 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 geldi.
Kara böcek geldi.
Böcek geldi, geldi. Geldim, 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 geldim.
Yo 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 vay vay.
Oh, vay.
Vay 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 vay. Vay.
Vay, vay, vay.